Sevgili izleyiciler, son performansla podyumun kapanışını yaptık ve koskoca bir haftayı tükettik. on bin lira az sonra sahibini bulacak ama önce bu podyumun en sevdiği şarkılardan birisiyle geliyor. Alkışlarınızla Seçkin karşınızda.
Bravo! Bravo!
Teşekkürler.
Ay ne seviyoruz biz bu şarkıyı.
Ya süper.
Ya.
Teşekkürler.
Bayılıyoruz.
Son dönemlerin en güzel şarkısı.
Şöyle alayım Seçkin seni.
Ya.
Evet, çok
Bu kadar.
Aynen öyle.
eğlenceli.
Seviyor musunuz gerçekten?
Bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar.
Bayılıyoruz.
Çok
Seçkin.
Gelsene şöyle Seçkin.
teşekkürler ya.
Seçkin benim neredeyse on beş yıllık
Ha, buraya mı? Merhabalar.
Selam.
arkadaşım. on beş yılımız
Ya.
Aynen öyle.
var yani.
Ba- bayağı
Oo.
Var. on beş yılımız var.
on beş yıl vardır.
Benim de üç dört yıl.
Kerimcan'la da Uğurkan abiyle de bir on yıl vardır.
üç yıl.
Var, var,
<laughs>
O da bizim gibi make-up artist.
var.
Çok başarılı bir
Aynen.
Ve şahane bir make-up
make-up artist.
Güzel.
artisttir ama kulvar değiştirdi.
Aynen. Çok da heyecanlıyım ya.
Şahane bir...
İlk program bu arada. İlk Yokuş'la katıldım.
Çok uğurludur bizim
Aynen
Çok
program Seçkin.
inşallah. Evet
normal.
Gerçekten mi?
Evet.
evet. Daha şarkı çıkalı evet, iki
E, şarkı marş oldu.
Şarkıyı marş yaptık biz.
üç hafta oldu daha çıkalı zaten.
Sana bir şey itiraf
Biz burada her gün çaldık
Biz
edeyim mi?
biliyorsun.
evet yani
Söyle.
Sürekli
sabah akşam.
İtiraf ediyorum.
çalıyoruz.
İtiraf et.
Bu şarkıyı çok seviyorum ama asla şarkının senin olduğunu
Senin söylediğini bilmiyormuş.
Şaka yapıyorsun.
bilmiyordum. Yemin ediyorum.
<laughs>
Gerçekten mi?
Bak yemin ediyorum.
İnanmıyorum.
Ve burada bağıra bağıra şarkıya eşlik ettim.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Ama senin söylediğini şu an öğreniyorum ve şoka girdim.
Aa, tamam o zaman sana özel yani şey mesaj attım da sana atmamışım. Benim benim şeyim olmuş, hatam olmuş.
Niye atmadın? Senin hatan.
Evet. Ya çünkü kimsenin yani benim
Lansmanla ilgili de bir...
Yani
şarkıcılığa geçtiğimi bilmediği için ve tahmin etmediği için
İşin beteri ben o seçkinin sen olduğunu bilmiyordum.
Duydum, gördüm. Ben seni takip ediyorum.
işte mesela yani normal
Düşün şimdi görünce.
Gördüm zaten, duydum çıkarttığını, e, ortak arkadaşlarımız paylaşmış falan ama bu şarkı
aslında. Ama o şarkının şarkı olduğunu bilmiyordum.
Ayıp ama gerçekten çok
olduğundan haberim yoktu.
Ah Kerimcan.
ayıp. Hani
Özür dilerim ama
vallahi
ben şa- ben şarkıyı
<laughs>
o kadar güzel bir
biliyorum.
Ya çok teşekkürler.
şarkı ki.
efsane bir şarkı.
Bayılıyorum.
Çok teşekkürler.
Ellerine ağzına
Ee, çok da güzel
Çok sevdik.
sağlık yani.
söylemişsin.
Çok seviyoruz
Çok şahane
Ya sağ olun.
bu şarkıyı.
sesin.
Evet.
Müthiş bir şarkı, evet.
Ee, umarım e, katlanarak büyür.
Beğendiyseniz çok sevindim valla.
Biz her gün burada çalıyoruz
İnşallah.
Ya sağ ol canım.
şarkıyı. Ee, aynen kuliste,
Kulislerde, çığlık çığlığa,
Evet.
orada, burada.
doyamayıp
Baba dinliyoruz
Havada vas
podyumda.
biliyorsun.
Ne güzel, ne mutlu, çok sevindim.
çalıyoruz yani her dakika. Ee, çok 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 başarılar diliyorum sana.
İnşallah, çok teşekkürler.
Ee, devamını da lütfen getir.
<laughs> İnşallah herkes sever.
Efsane vallahi.
Çok güzel.
Açılacaksın daha bu yeni.
Yolun açık.
Evet, evet.
<laughs>
Yolun açık olsun.
Açık açmışsın zaten yolu
Evet.
Evet.
da.
Ya çok sağ ol.
Vallahi aynen.
Şans da seninle birlikte olsun.
Aynen öyle.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Allah yardımcın olsun inşallah.
Başarılar diliyorum.
Bir su dökelim
Teşekkür ederim.
Hadi.
kızlar.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Hoş geldin aramıza.